Nervus occipitalis minor, Nervus auricularis magnus, Nervus transversus colli, şu iki kesilmiş ve şu Nervus supraclavicularis medialis intermedius lateralis. Lateralis'in yanındaki nervus accessorius. Ondan sonra şu scalenus anterior kasının üzerinde seyreden sinir nervus phrenicus. Yine şu iki dalda nervus supraclavicularis.
Şu da var.
O plexus. O plexus brachialis bizle ilgili değil. Nervus facialis'in yüzde verdiği dallar. Ramus temporalis. Şu ikisi ramus zygomatici. Birbirini çaprazlayan şu iki sinir ramus buccalis'ler. Diğer iki sinir ramus marginalis mandibularis. Şu da ramus colli. Diğeri de ramus cervicalis.
Tamam mı?
Nervus auriculotemporalis. Arteria transversa faci. Arteria temporalis superficialisler. Arteria facialis.
Tamam mı?
Arteria tiroidea superior ve carotis externa.